Bir hadiste isabetli bile olsa birisi gaipten haber verse, onu dinleyenler de bunu onaylasa hepsi birden küfre girer deniliyor. Buna göre gaipten haber verenler dinden çıkmış mı oluyorlar? Bu durumda peygamberlerin durumu nedir efendim?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim bu hadiste şimdi tabii ki gaibden haber verenden bahsedilirken buradan ister istemez Allah'ın peygamberleri değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in emri peygambere iman etmektir. Burada işte millet biliyorsun falcılara, değil mi? Böyle onlara itibar eder, onlara yönelir, onlara sorar veya hatta ne diyeyim bu ne diyeyim şeylere, yıldızlara bakarak ben halini soracağım.
Falcılara.
Falcılar da türlü türlüdür. Birisi efendim kahveden senin falını bakayım, birisi elinden bir şeyler bakıp okuyor, senin elini okuyorum, geleceğini söyleyeyim. Böyle insanlar için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim falanca şey falan yıldızdan dolayı oldu derse o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem indireni inkar etmiştir. O böyle insanlar içindir.
Tövbe haşa.
Tamam mı?
Evet.
Ama şimdi <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Allah Teala diyor ki فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا اِلَّا مَنِ ارْتَضَى مِنْ رَسُولٍ.
Evet.
Allahu Teala gaybe galbe vermez. Bol bol gayb, şeffaf şekilde gaybı vermez ama peygambere. Başka kimseye vermez.
Evet.
Ama Mesih-i Maud Aleyhisselam diyor ki bu ayetle ilgili diyor ki bundan iki şey anlaşılmaktadır. Bir, şeffaf bir şekilde ve bol bol birisine gaybı verildiyse o peygamberdir. Ancak bu peygambere verilir. İkincisi, ufak tefek gaybı başkalarına da verilir, sorun değil diyor. Bu ayetten bu iki şey anlaşılıyor diyor. Ama ilahi gaybı nedir? Allah'ın peygamberlere verdiği, seçkin kullara verdiği gayb nedir? Diyor ki o şeffaflık var onda.
Evet.
Şimdi falcılarla peygamberlerin verdiği gelecekle ilgili haber arasında büyük fark var. Yani gökyüzüyle yeryüzü arasındaki fark kadar fark var. Mesela şimdi falcılar bir şeyler söylerken bir tahminde bulunurlar. Tahmin doğru çıkarsa efendim bizimki tuttu işte diyorlar ama yanlış çıktığı zaman ki genelde yanlış çıkıyor, ne derler? Efendim ya hesapta yanlışlık yaptık. Öyle diyorlar. Ama peygamberler bir şey söylediklerinde o devirde, o zaman içerisinde söyledikleri, gelecekle ilgili olan haber, söyledikleri haber kimsenin aklının ucundan dahi geçmez. Ben onu mesela iki örnek vereceğim size.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Allah-u Teala birçok gaybi haberler verdi. Bunlardan bir tanesi dedi ki bir zaman gelecek, develer, dişi deve diyor işte terk edilecek. Kitaplar yayılacak mesela. Öyle değil mi?
Evet.
Ve bunu biz biliyoruz. Böyle bu Tekvir suresinde bu dolu bu haberler.
Şimdi efendim Arabistan'ın 1500 sene önceki dişi devenin ne anlama geldiğini de hatırlamamız lazım, bilmemiz lazım.
Evet. Yani evet. Çünkü onların varı yoğu deve.
Evet.
Onlara bu haber veriliyor.
Terk edilecek diyor.
Evet, terk edilecek diye haber veriliyor.
Evet. Evet.
Peki efendim o zaman kimsenin aklının ucundan geçmez böyle bir şey.
Evet.
Hatta bu haberden dolayı Resul bu ve buna benzer diğer haberlerden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz böyle farklı isimler takıyorlardı. Efendim aklını ne diyeyim oynadı böyle aklını sihirbaz falan böyle şeyler söylüyorlardı.
Sihirbaz diyorlardı.
Ama o haberler gerçekleşti.
Evet.
Ama hiçbir falcı böyle haberler veremez. Vallahi Mesih Aleyhisselam Allah-u Teala yapayalnız iken dedi ki bu nan yani bu ekmek dedi senin için ve senin yanındaki dervişler içindir. Yanında bir derviş yok. Yapayalnız kendisini kimse tanımıyor.
Evet.
Ve Allah-u Teala dedi ki seni o kadar insan ziyarete gelecek ki yollarda çukurlar oluşacak dedi. O kadar çok insan gelecek. Vallahi Mesih Aleyhisselam'a birisi geldi dedi ki efendim sizin doğruluğunuz delili nedir dedi. Senin buraya kadar gelmen.
Amenna.
O nasıl dedi? Dedi ki Allahu Teala bana benim etrafımda hiç kimse yok. Yapayalnızken beni böyle benim yanımdakiler mahalledekiler tanımazken Allah Teala bana bunu haber verdi ve bu şekilde yüz binlerce insan geldi. Tamam mı? Budur ilahi gaybi haber. Ve Vallahi Mesih Aleyhisselam diyor ki ilahi haber içinde ilahi heybet vardır, ilahi güç vardır ve sadece haber vermek yetmez diyor.
Evet. Evet.
Diyor ki onunla beraber Allahu Teala tarafından destekleyen mucizelerin de olması lazım diyor. Allahu Teala kime bu gayipten Allah ilahi haber verdiyse o böyle Allah Teala onu sadece haberle böyle baş başa yalnız başına bırakmaz.
Evet.
Allahu Teala onu destekler mucizeleriyle.
Destekler.
Ve bunun bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu devirde vaadlenen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ve bundan önce diğer peygamberlere Allahu Teala desteklemiştir. Yani kısacası bu şekilde efendim kim diyor inanırsa efendim doğru çıksa bile o falcılardan bahsediyor.
Evet.
Ama falcıların durumunu söyledim. Onlar içinde o ilahi destekten mahrumdurlar. Allah Teala onlar hiçbir kendi karakterleri dahi bozuk olur.
Evet.
Allah Teala tarafından bu ilahi haberler insanlar onlar sadece onların içleri nurlu değil.
Onların yanında onların sohbetleri sessiz dahi olsa o etrafındakilerini nurlandırırlar efendim.
Evet.
Onun için Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yuzakkihim, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem muzakkidir. Yanında oturanları tertemiz kılar diyor. İçlerini nurlandırır diyor.
Elhamdülillah.
Ve böyle bir şey ne filozofa nasiptir efendim ne de falcıya nasip olur. Onlar işte uyduruk ve tahminden bir şeyler söylerler ama o onun tahminidir.
Evet.
İlahi yani ilahi destekten mahrum, ilahi gayb değildir, şeffaf değildir. Tamam mı? Şeffaf her yerde anlattım. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haberler, Vaadlen Mesih Aleyhisselam verdi bu devirdeki haberler. Bunlar o ilahi gayb, ilahi heybeti taşıyan gayb ve ne diyeyim ilahi destekli gayb.
Evet.
Allah-u Teala destekleyerek bunları
İnsanlara tanıtıyor.
tanıtıyor efendim.
Evet.
Kısacası bence yeter bu kadar.
Sizin söylediğiniz bir vahiye ben de ilave yapmak istiyorum. Mesih Maud Aleyhisselam'a Allah vahiy etti, sana insanlar gelerek köyüne gelen o yollarda çukurlar oluşacak dedi ya. O zaman Hindistan'da 18. yüzyılın sonlarında araba falan yok.
Yok.
At arabaları şunlar bunlar. Ama biz bugün PKW'lerin oraya gidip gelerek çukurlar oluşturduğuna bizzat şahit oluyoruz.
O zaman da öyle değil. Evet. Onlar o zaman da zaten çukurlar oluştu efendim. O zaman da öyle diyordu.
O zaman da olmuştu.
Evet.
Evet.
O zaman da öyle diyordu.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi